Ben, ismim Celal. Ben babaanneme bakıyorum. Mavi göz, sapsarı saç, şahane bir endam. Sırp kızı. Gayet açık. Dedeme bakıyorum. Tipik bir Arnavut. Sırp karışımı var belli. Anneanneme bakıyorum. Tipik bir Helen. Hepsi de Türk. Pasaportlarında Türk yazıyor. Yani ben bugün kendimi bir e, Türk milliyetçisi olarak tanımlarım. Benim damarlarımda bir damla Türk kanı yok abi. Biraz önce senin dediğine geliyoruz. Biz göçmen miyiz? Ya biz burayı kuranlarız be. Ya biz burayı kuranlarız be. Ya biz burayı kuranlarız be. Yani biz olmasak Türkiye Cumhuriyeti olmayacaktı belki. Sevr'e hapsolmuş oturuyor olacaktık.